Evet, merhaba. Ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Ankara'da bir lisede okuyan, A T Lisesi'nde okuyan e, H S okul çıkışından sonra gittiği parkta husumetli olduğu kişiler tarafından bıçaklandı. Yanlış duymadınız, bıçaklandı. Hem de otuz altı yerinden. Evet, haberin detaylarını izliyoruz. Evet, ana haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz, bir bültende bir haber sunuyoruz. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle aynı saatte. Hoşça kalın.